Bir araç düşünün. Benzerlerinden daha uzun, daha güçlü, daha konforlu, daha ferah, daha güvenli.
Ve şimdi bu aracın size tahsis edildiğini düşünmeyin. Bilin. Lady Turizm açıldı. Almanya Mercedes fabrikalarında özel olarak üretilen Vito'larda sekiz kişilik yolcu kapasitesiyle şimdilik Balıkesir, Edremit, Altınoluk ve Adnan Menderes Havaalanı ulaşım hattıyla Lady Turizm telefon sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz sıfır üç elli dört.
Balıkesir Hareket Noktası Otel İnanöz karşısında ve Adnan Menderes Edremit Caddesi numara otuz sekizde.
Deyin amin.
Yaklaşık iki bin beş yüz kişinin katıldığı sünnet yemeği öncesi Kur'an-ı Kerim okundu, ilahiler söylendi.
Bir sünnet cemiyeti münasebetiyle huzuruna geldik. Uzaklardan yakınlardan buralara teşrif eden kardeşlerimizle hep beraber.
Sünnete AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Edip Uğur, eski milletvekili Ali Osman Salih, Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, daire amirleri ve bürokratlarla davetliler katıldı. Cemiyette Mehter'in yaptığı gösteri ilgiyle izlendi.